Takımda hepsi A gittikleri için arkadaşlarım. Yani. Oh, left one left. Ya geri zekalı ya. Güzel. Güzel bir round olacak ya. Benim bu e, Twitch'teki kesintileri, yayın kesintisine, kesintilerine daha doğrusu YouTube'a yüklemem mantıklı bir şey oluyor. Twitch'te şimdi mesela atıyorum izleyici bir kazanmıyorsak en azından YouTube'da hani dışarıdan gelen izleyiciler için iyi oluyor. Hem keşfetmiş oluyor yeniden hem de belki arkadaş olur, ne bileyim. Çok güzel abi. Benim peki <laughs> hareketler tak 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 amına. Bir tık sakin oynamaya çalışıyorum bazı zamanlar da. Yani şu elo'da bile zorlanıyorum birazcık. Baktığınız zaman. Ama idare eder ya bence. Faceit'e gireceğiz. Faceit bu sefer şey olacak. E, Faceit'te de bir seri oluşturacağız tabii ki. Şu anda ben hem madalya alayım diyorum en azından. Madalyam olsun. Her yıl madalya aldıktan sonra Faceit'e geçeyim diyorum. Hem daha mantıklı.
Oğlum ya, what are you doing bro ya?
Oh, brother, A.
Oh, I'm sorry hey bro. <laughs> Amına koyayım.
<laughs>
Sorry bro. Kanka A'ymış amına koyayım.
Don't worry, don't worry.
Adamları da yanlış yönlendiriyoruz. Haritayı o kadar bilmiyorum ki yani.
Yeah, but like, he could be rotating now.
Siz düşünün hani.
Mm-hmm.
A ile B'yi karıştırıyorum.
I'm gonna check B.
Nice. YouTube'dan izleyenler için de konuşuyorum bu arada bu söylediklerim.
I have a slow Steam, bro. I'm too slow.
<clears throat> Bu son üç dört gündür hastayım. Boğazım çok kötü. O yüzden hani ne video atabiliyorum ne yayın açabiliyorum. Çok kötü bir duruma geldim. Neyse ki hani Allah'tan gün dedim bir, bir tık o ufaktan böyle bir keyfim vardı dedim açayım. Hem dedim YouTube'a içerik olmuş olur. Hem de eğlenmiş olurum dedim. Az önce bir maç attım. Maç iptal oldu. O yüzden orayı YouTube'a atmayacağım. Oğlum mal mısın? Korktum amına. Gel abi. Sen bomba atıyorsan ben de atarım oğlum. Gene ara ara videolar gelir. Her yayın açtığım zaman mesela böyle eee, güzel hani kazandığımız bir eli güzel bir şekilde atarım veya kaybettiğimiz kazandığımız hiç fark etmez. Komik bir el olabilir. Veya böyle ne bileyim çok tryhard olmuş olabilir o el. Kaybettiğim elleri atmak istemiyorum çünkü hani kaybediyoruz. Kazandığım elleri atayım ki birazcık daha güzel eğlenelim hem hep beraber. Oğlum be adamlar. Ya kanka of, çok saçma amına koyayım ya.
Nice. Neden atmıyorum? Abi şimdi zaten insanlar hani bir tık daha böyle kazandığım elleri görsünler. Hem onlar sevinsin, o kazandı çocuk falan falan hesabı. Hem de mesela ben de kazandığım şeyleri atmak güzel, hoş oluyor yani. Ya eğlendiğim bir olur mesela, kaybettiğim, kay- kazandığım hiç önemli değil abi. Kaybettiğim bir olur, el olur. Güzel, eğlenceli olur mesela, oraya atarım. Ya illa da kazandığım her şeyi atacak diye de bir kaydı yok tabii ki. Mesela bir gün oynadım abi, bir gün komple kaybettim. Mecbur atacağım. Hem içerik olsun abi, hem eğlenelim hep beraber. Güzel olsun yani abi. Bu YouTube kanalı ne de olsa burada bir turnuva vesaire bir şey düzenlemiyoruz yani sonuçta. Nice. Very nice. Cross'um çok şey. Hmm, hiç ısınık değil. Bundan önce bir el girdim. Başka hiçbir el girmedim. Şaka mısın be adam? Yellow, one left. Allah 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 H P. Nice. Abi C S bu aralar çok fena sarıyor. Eğlenceli. Mükemmel. Bir de Furkan abilerle bir ara şey yapmak istiyorum. Furkan abiler de bu arada abimin arkadaşları. Onlar da böyle oyun oynar hep beraber. G T A beşte böyle şeyler var. Map'ler var. Kayaklı mayaklı böyle. Güzel eğlenceli map'ler. Hep beraber sarıyor yani. Bir gün hep beraber böyle bir şey, hem YouTube videosu çekerim hem yayın yaparım. Güzel olur yani, sarar. Abi her el açılıyorum buradan, bir daha açılmayacağım. Asla açılmayacağım. beş saat sonra vurdu ama sanki. YouTube'a çok güzel düşüncelerim var ya. Bıraktım lan ben de orayı. Madem düşünmüyorsunuz. Abi amına koyayım, tam girerken time'a bak Allah aşkına.
Nice.
Not well.
Güzel, mantıklı, sakin, relax oynuyorlar ya.
Here
Oh. What are you doing? Çok saçma kanka, niye sattınız ki amına koyayım? Bir de bir geçelim abi. Bir de belki birisinden alırız, çok pardon. Orospu çocuğu ya. Yayın birkaç kişi olsa bir yayında var ya, Allah çarpsın Outlast'laşacağım da. Hep beraber çok güzel eğleniriz var ya. Yani oyun gerçekten çok kötü bir hale almış. Ee, oyun hakkında şöyle bir yorumum olabilir. Abi bildiğin hile açıyorsun. Sadece V E C uyarısı yiyorsun. Başka hiçbir şey yok. V E C ban galiba yemiyorsun diye biliyorum. Sadece işte bir saat, iki saat, bir gün, iki gün, bir hafta, bir ay, üç ay, dört ay, beş ay. Yani tekrar açmana bağlı, anladın mı? Yani çok saçma geliyor bana şahsen. Bir kere açtıktan sonra tekrar açmasına nasıl izin verebilirsin? Orası da çok şey. Oğlum, gerizekalı. Neyse. Abi bildiğin hile açıyorsun. Fakat V E C ban yeme gibi bir şeyin yok. Sadece süreyle. Süreli bir şekilde yiyebiliyorsun. O yüzden hani oyunun birazcık şu anki hali çok kötü. Anca hani Faceit girebilirsiniz. Çünkü Faceit'ta da ben hani şahsen bayağı girdim Faceit'a. Bayağı dedim on beş müsabaka falan. Ama güzel yani, gerçekten eğlendim. Çok sağlam adamlar da olabilir. Hileler de olabilir aynı şekilde. Ama M M'deki gibi, seçkindeki gibi hile gelmez. Oğlum burada Deagle vardı ya. Onu kim çaldı amına?
Oğlum. Ha, şimdi gelin. Orospu çocuk. İpnenin evladı. Memleketi soydu. Çek siktir git şuradan. Aa. Helal lan sana. Benim oynamama şekli peki. Ya benim mallık seviyesi tapta kanka.
Tabii efendim.
Vallahi tapta billahi tapta yani. Şu hale bak. Zeus bekliyor. Eğim olarak gerçekten çok kötüyüm. üç dört gün önce girdiğimde sadece ve sadece e, takılmalık girmiştim ben bu arada oyuna. Ölüm maçına girdim. on bir tane adam vuramadan çıktım ya. sıfıra yirmi beş gittim ya. Bu kadar kötü olamaz bir insan ya. Bir tane adam vurmadım mı yanlışlıkla da olsa amına. Amına kodum. Ya direkt suratıma patladı bu da.
Merhabalar.
Of. Gerçekten şaka gibi ya.
Süper. Ne? Oğlum gerçek misin sen? Ben on ikiydim lan. Kanka cidden şaka bu.